Mob Gaming'den herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Oğuzhan. Arkadaşlar bugün Tube Tycoon'un üç, aynen üçüncü bölümünde karşınızdayım, üçüncü bölümüyle. Umarım iyi bir bölüm olur. En son nerede kalmıştık? dört yüz abonemiz vardı. Eksi otuz dolarımız vardı. kırk yedi video ve on dördüncü on dördüncü günümüzdeydik. En son uyuyarak, yani böyle uyumuştu. Uyu, zaten uyuyunca oyun kaydoluyor. Uyuduk ve yeni bir güne başladık şu an. Ben şimdi şu dolmuş ya, kariyerden bir şey alabiliyor muyuz diye bakacaktım. Tek tek alabiliyor muyuz diye bak. Neden kullanamıyoruz onu? Neyse. Şimdi basit vlog çekelim. Sevimli tavşan tabii ki bizimkilerin tavşana. Türkçe başlık koyacağım arkadaşlar. Bakalım bir farklılık yaratacak mı? Merhaba ben Türk'üm. Beni tanımıyorlarmış gibi konuştum fakat neyse. Hakkında sevimli tavşan videomuzu şu an editliyoruz. Bir oyun kaydedelim. Ice Tower'da kalmışız. Onun yedinci bölümünde çektik. Tutulmadı gibi videolar. Yok, vlog oldu ya. Merhaba Minecraft filminde bayağı bir izlemiştim. Üf, konuşamıyorum bugün arkadaşlar ya. iki yüz kırk altı kişi, bunda iki yüz otuz dokuz, dört yüz yirmi yedi abone. Güzel. En son Ice Tower'da izlememişler. Ice Tower'ı aslında burada bir noktalayalım. Aynen, enerjim yok. Videoyu atıp uyuyalım. Abi ne kadar az izlendi bakın ya. elli sekiz kişi de çok kötü. Günün sonu mevcut seviyemiz yedi, maksimum enerjimiz sekiz. Oyunu kaydediyor. Ve oyunu kaydettik kariyerden. Artık şunu alabileyim ya. Neyse, yeni bir oyun satın alacağız. Tube Steam'den. Tube Steam. Paramız yetse bunları alabiliyoruz demek. Paramızın yetti yettiği hiçbir şey yok. Zafer'e devam et. Tek tek oyunlara devam edelim bakalım. Vlog çekelim. Sonra vlogun başlığını A S D A S D yap. Nefis kamera, çılgın YouTube. Aynen çılgın YouTube. Aynı anda üç film kaydetmesi de değişik değil mi? Bayağı izlendi abi. Bakın bakın YouTube videosuna bak. Üf süper. Helal. Eksi yirmi abone verdi ama tövbe tövbe. beş yüz altmış yedi izlendi, bu da üç yüz seksen yedi. Neyini izlediniz bu başlıktan? Onu da çözmüş değilim. Bu arada arkadaşlar lütfen aşağıda videoya like atmayı unutmayın. Saper videosu. Vay be. Helal. Saper üç yüz altı izlenmiş. Süper. Enerjimi tövbe tövbe. Hastayım hala arkadaşlar. Saper yüzü geçti yine, helal ya. Abi sıçacağım abi kötü şanslar artık. Adama eksi altmış dört abone nedir ya? üç yüz seksen dokuz abone bıraktı bizi şerefsiz. Neyse uyuyalım. Günlük vlogumuzu çekelim. Başlık ne olsun? Hani tavşan videolarını izliyorlar. Tavan, tövbe tövbe, ben tavan yazabilir miyim sizce? Şey olmadığı için. Bu arada önümde mikrofon olduğu için klavyeyi göremiyorum, o yüzden o kadar yavaş yazıyorum. B R. Üf, alışamadım ki şu I ile yazmaya. Sicilyalı çılgın atlı karınca. Aynen bunu çek. Saper'in sekizinci bölümünü mü çekeceğiz? Aynen. Bunların tavşanlara bir zaafı var bence ya. Baksanıza. Çılgın atlı karıncayı da bayağı izlediler. Helal. Helal be. Artı yetmiş sekiz abone, süper işte. dört yüz yirmi dört izlendi, süper. Şimdi Saper'i çek. Enerjimiz bitti mi? Kariyerden şunu alacağım, tag'i. Etiketleri kaydet falan. Saper az izlendi ya. yüz olsa iyidir yine. yüz oldu galiba.
Aynen yüz oldu. yüz elli bile oldu. Helal. O kadar da az değil. Ya sıçayım ya sana. Şerefsiz ya. doksan altı abone yaptı şerefsiz ya. Daha yeni abone getiren şimdi. Tövbe tövbe ya. Neyse uyuyalım. Saper'in dokuzuncu bölümünü at. Tegi de hala alamadık ya. Neyse günlük vlog çekelim. İsmi ne olsun? Niye silmiyor ya? Abi yazdığım başlığa bak ya. Neyse. Bakın izlenmedi. Neden? Çünkü başlık bok gibi. Saper her seferinde yüzü geçiyor. Bu bizim için yeterli arkadaşlar. Hatta iki yüz bile oldu bu sefer. Hadi lan be abone getirin. Eksi otuz dokuz şeyimiz var. Şöyle mikrofonu düzelteyim. Ha, tamam. Eksi otuz dokuz dolarımız var. iki yüz kırk altı izlenmiş. Saper iki yüz seksen sekizde. Şunu çekmedik. Sevimli Jack. Jack kim? Şu anki amacım şu tag'i almak. Umarım aç Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani hala beğenmediyseniz beğen butonu altta beğenebilirsiniz yani. Yorumlara da hiç bakmıyoruz ha. Introm kötüymüş. Peki. Intromun olduğunu bilmiyordum. Sağ ol. Abi şu tek bir de hala açılmadı, başlayacağım ha. sekizinci seviyeye enerjimiz de sekiz. Oyunu kaydet. Aynen. Şimdi kariyerden şu geldi mi? Aynen arkadaşlar. Etiket aldık. Süper oldu bence bu. Şimdi neyi alalım? Şu Minecraft şeyini alamıyorum. Aynen. Bu tarafı seçtik ya galiba, o yüzden Minecraft tarafını seçseydik Minecraft olurdu. Buradan böyle devam edeceğiz. Bir şeyler olacak işte. Şimdi bir tek tamam. Saper'e ilgi bayağı bir artmış etiketlerden. Evet işte bunu istiyordum. İnşallah o kadar şey verdiğimize değer. Değmedi abi ya. Çok az izlendi. Neyse Saper bizi kurtardı yine. Helal olsun be Saper. Ya sıçayım abi bunlara ben ya. Amacınız ne ya? Şuna bak abi ya. üç yüz seksen iki abone kaldık ya. Ya ben de şunu niye değiştiremiyorum? Efsane ejderhalar çektim. Saper'i çektim. E, enerji nokta. Saper kurtar lan bizi hadi. Yüzü geçsen helaldir sana ya. Helal. Saper yine kurtardı gençler. Şu kötü şanslardan nefret ediyorum ya. İnşallah bir daha gelmez. Kanalı batıranlar oldu. Batıran o kötü şans. Saper. Abi başlığı değiştiremiyorum ya. Şurada bir yere tıklayamıyorum nedense. Bakın mesela etiketler. Ha, dilekle. Şimdi bu kötü şans şey yapmaz. Hadi Saper sen yine yüzde oldun, helal olsun. Şunlar izlenmiyor gençler ya. Keşke almasaydım diyorum şimdi. Saper yüzü geçti yine. Helal olsun. Günlük vlog çekelim artık. Ne yapalım? Evet, güzel. Kanala eğer yeni geldiyseniz bu bizi, bu izlediğim izlediğiniz ilk videomsa beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Gerçekten çok mutlu eder, mutlu edersiniz beni abone olarak. üç yüz oluyor. Abi sıçayım sizin ben kötü şansınıza ya. Bu manyak da artı üç aboneyi ne yapayım ben salak. üç yüz oluyordu şu da bir kişi daha izleyeydi. Neyse enerjimiz yok, uyuyalım. on dokuzuncu günün sonundayız. on üç dakika olmuş video. Oh be, değiştirebiliyorum başla. Ha, ne olsun? Epic oyun yazdım. Abi ne oluyor ya? Ne yapacaktım daha? Şöyle bir şeyler yap işte.
Etiket kaydedelim. Etiketler bir, bir işe yarar. Suya da bu. Ne diyorsun ya? Su ya da bu demeye çalış. Neyse şunu çekelim, bir tavşan gelsin ya. Canlı YouTube. YouTube can, canlı yayın falan mı yapıyor? Suya da buyu izlediler ha. İlk izlenen tagimiz. Epic Game'i de fena izlediler ha. beş yüz oldu. İyi güzel ya. Abone şu kötü şanslar gelmese Saper'i çekmedik. Bunu çekelim ama enerjimiz yok. Şimdi çekip uyuyalım. Video on beş dakika olmuş. Aynen güzel, otuz dokuz abone kazandık. Abi ya bin abone olsak gerisi gelir diye düşünüyorum. Uyuyalım. yirminci gün sonundayız. Şöyle bir şeyler yapalım. Ne yaptım ben de bilmiyorum ama. Saper'i de çektik. Etiketlerden bir tek daha yapalım. Telefonumda ne var? İyi. Bu izlenebilir bence. Süper, bu beş yüz yaptı. Hatta altı yüz, yedi yüz. Yok artık. sekiz yüz. Süper. Abi mükemmelsin sen. Dostum sen mükemmelsin. yüz yetmiş altı abone getirdi. Helal olsun. sekiz yüz yetmiş üç nedir arkadaşlar ya? Eksi altmış bir dolarımız var, neden? Bilmiyorum. yetmiş yedi video olmuş. Şimdi oyunu kaydedip uyuyalım artık. yirminci dakikada bitir-, bitirmeyi düşünüyorum. yirmi dakika olsun, fazla uzun olmasın bu videolar. Sıkılırsınız diye düşünüyorum. Hadi iki yüz yap. Helal. üç yüz helal olsun. Sıçayım ya abi, ne kötü şansmış ya. Uyu abi. Şu an iyi. Aynen. P G bilmem ne bir şeyler diyor, anlamıyorum. Oyunumuzu kaydedelim. Son artık vlog ne yazalım buraya? Bak yine yazamıyoruz. Neyse. Bas, basit vlog atalım. Mavi halıyı hiç çekmedim. Uyuyayım uyanayım, sonra bir üç video daha çekeyim. Yeter. Tek yapalım, tek yap. Sonra enerjin yok diyecek. Helal Saper. Saper ne arkadaşlar, bir fikriniz var mı? Abi sıçacağım bu kötü şansa ya. Oha abi sıçın sıçın. Utanmayın ya. dört yüz yetmiş iki abone olduk ya. Ayıptır ya. Bakın şu son hepsi kötü şans. yüz otuz bir, yüz elli sekiz, yirmi üç. Ne yapıyorsunuz abi ya? Bana zaafınız mı var? Bir puanım varmış. Şunu açacağım diğerinde. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Lüt-, lütfen aşağıdan videoya like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.